Merhaba, ismim Sinan Demir. Ee, bilgisayar mühendisiyim. Savunma sanayinde, telekomünikasyon alanında, I C T alanında, e, yazılım e, alanında hem mühendis olarak hem yönetici olarak ulusal ve uluslararası projelerde e, görev aldım. Bunların yönetiminde e, görev aldım. on beş yılı aşkın bu sektörel tecrübenin sonunda yapay zeka alanında sürdürdüğüm çalışmayı, e, akademik e, çalışmayı yüksek lisansım sürecinde bir girişime dönüştürmeyi e, hedefledim. Buna dönük çalışmalarım sonucunda Artelligent Teknoloji'yi kurdum. E, Artelligent Teknoloji'de görsel tasarım üreten yapay zeka yazılımları geliştiriyoruz. E, Bunlar belli bir kategoride sıfırdan eşi benzeri görülmemiş görseller e, olmakla birlikte herhangi bir görselin sanatsal çeşitli varyasyonları da olabiliyor. Tıpkı insan ressamlar gibi yapay zekada bizim geliştirdiğimiz teknolojiyle yepyeni görseller, sanat eserleri oluşturabiliyor. Bunlar da moda başta olmak üzere şimdi son günlerde popüler olan N F T pazarında da oldukça ilgi görüyor. Bu alanda yaptığımız stratejik ortaklıklar ve müşterilerimiz var. Biz tabii TÜBİTAK'tan destek alarak BİGG programıyla şirketimizi kurduk ve akabinde Teknopark İstanbul'a başvuru yaptık ve buradan kabul aldık. Şu anda Cube Incubation'da Teknopark İstanbul'un Kuluçka Merkezi'nde faaliyetimize devam ediyoruz. Burada hakikaten bize çok güzel olanaklar sağlandı. Öncelikle Kuluçka Merkezi'nin çok güzel bir binası var. Çok güzel bir altyapı burada oluşturulmuş ve hakikaten çok cüzi maliyetlerle burada yer alabiliyorsunuz. Birçok girişim yine burada bizim gibi faaliyet gösteriyor. Böyle bir ekosistem içerisinde olmak networking anlamında bize oldukça fayda sağlıyor. Onun dışında bir sürü altyapı hizmeti de burada yine sağlanıyor. Yani benim artık şöyle iş yapmak ciddi bir sermayeyle oluyordu bugüne kadar ama Teknopark İstanbul'un aslında bu sağladığı imkanlarla sizin maddi varlığınızdan çok teknik birikiminiz, iş yapabilirliğiniz ve iş fikrine dönüşebilir bir fikre sahip olmanız daha değerli. Eğer böyle bir fikriniz varsa burada güzel e, imkanlar, e, olanaklar sağlanıyor diyebilirim. Bizim yaptığımız, Artelligent Teknoloji olarak yaptığımız faaliyetlerle alakalı artelligent nokta A I e, web sitemizden bilgi almanız mümkün.